Yusuf bizim için de aslında Kocaeli içinde bir mücadelenin adıydı. Çünkü buraya geldiğinde Urfa gibi bir bölgeden, Urfa gibi bir coğrafyadan Kocaeli'ne çocuk ya denilecek bir yaşta geldikten sonra aslında mücadelenin ihtiyaçlarına uygun olarak işçi sınıfıyla buluşan, işçi sınıfı mücadelesi içerisinde verilen, kendisine düşen her görevi layıkıyla yerine getiren, mücadelenin ve görevin büyüğü küçüğü olmaz biçim şeklindeki tavrıyla herkesin aslında gönlünde taht kurmuş bir yoldaşımızdı. Dolayısıyla Yusuf'u sadece Emek Partisi'ne ait bir değer olarak görmüyoruz. Yusuf'u mücadele ettiği Körfez halkının, gittiği fabrikanın, gazetesini dağıttığı mahalle sakininin, bildirisini verdiği fabrikadaki işçinin Yusuf'u olarak değerlendiriyoruz. Ve Yusuf sadece Emek Partisi'nin Yusuf'u değil, Yusuf mücadele etmek isteyen, mücadele eden ve yönünü devrim ve sosyalizme doğru dönmüş her arkadaşımızın, her yurttaşın, her emekçinin Yusuf'u olarak görüyoruz. Yusuf bir yandan aslında Kürt halkının eşitlik ve özgürlük mücadelesinin olduğu bir bölgede Kürt coğrafyasından çıkmış Kürt halkının bir evladı, bir sosyalisti, bir komünisti, bir emek genci. Ama bir taraftan da geldiği fabrikada yönünü devrim ve sosyalizme doğru dönmüş, devrim ve sosyalizm mücadelesinin neferliğini yapmış bir yoldaşımızdı. O yüzden biz Yusuf'u anlatırken aslında Emek Partisi'nin programını da anlatıyoruz. Aslında devrim ve sosyalizm stratejisini de anlatıyoruz.
Herhalde bu konuşmayı yapmamak için neler vermezdim. Bunu belirtmek isterim yani. Çok zor bir şey. Ama onu anlatmam lazım. Bunun da farkındayım. Şimdi olumsuz yönlerim diye sıralamış. İşte olumlu yönlerim, yalan söyleyemem. Olduğum gibi davranırım gibi sıralamış. Bunlar daha az. Olumsuz yönlerini daha çok sıralamış. Az kitap okuyorum. İnsanları kırıyorum. Çevrem geniş değil. Yani daha çok insana yardım etmek, iletişime geçmek istiyorum diye şey yapmış. Bazen onunla sohbet ederken şunun farkına, hastalık dönemi bizim açımızdan apayrı bir şeydi. Ama şunu gerçekten de hasta olmadan önce de farklı bir insandı. Gerçekten farklı bir insandı. Şöyle belirteyim. Mücadeleden bir dönem düştüğünde köye gidiyor.
Bizde Kürtçe kerevit deriz yani bu dışarıda ağaç altında falan uzanmak için. Orada uzanıyor, kuzeni geliyor diyor ki ya Yusuf moralin bozuk. Neyin var, hasta mısın? Yok diyor, Dilan evleniyor. Kuzen de zannediyor ki Dilan'a aşık. Ya yok diyor, Dilan çocuk yaşta evleniyor. Yani çocuk yaşta neden evlendiriyorlar diye bunu kendisine dert etmiş ve bunu bir moral bozukluğu olarak kendi içinde yaşayan bir insandı. Ve arkasından bir yazı yazdım. Bir veda yazısıydı benim açımdan. Yani onunla vedalaşmam gerekiyordu. Herhalde yani o yazıyı okuyanlar görmüştür. Ya bir o kadar daha yazabilirdik. Ama herhalde yani hangi yazıyı yazsak onun arkasından neleri dizsek hep eksik kalacaktı. Demin söyledim, farklı biriydi. Ya sürekli espri yapan, kendisiyle dalga geçmeyi bilen, iyi Türkçe konuşmadığı için bile bunu kendisiyle dalga geçen bir insandı ve bunu nasıl aşabilirim? Kitap okumalıyım. Yani ben sürekli kitap okumalıyım. Herhalde o yani klasiklerden okumadığı yazar yok diyebilirim. Hele hastalık döneminde tıpkı 2018'de 17'de kendini eleştirdiği kısım üzerinden söylüyorum. Yani az kitap okuyorum ve kitap okumalıyım. Hastayken bir gün işte hastalığıyla birlikte görme kaybı da yaşamıştı. Tabii hastalık döneminde ben de, ya annem daha çok onun yanındaydı ama biz de vakit geçiriyorduk. Şöyle bir söz söyledi. Ya hastalık benim umurumda değil. Ya ben kitap okumadığım, bir şey öğrenmediğim için, kendime, çevreme bir şeylere katkı sunmadığım için moralim bozuk. Kartonsan grevi vardı. Kartonsan grevin dağıtım yaptığı esnada hastalandı. Yani bu hastalığa yakalandığını fark ettik. Arada 4-5 günlük bir süreç var. Fabrika önüne gidiyor, cami önüne gidiyor, işçilerle dayanışma bildirileri dağıtıyor. Ben belki de hani metiyeler dizip bu meseleyi idealistleştirmek istemiyorum Yusuf'u. Ama onun partili olma, parti mücadelesi sürdürme, işçi sınıfına bağlılık meselesinde hiç tereddütü yoktu.
Güldüren bir cümleydi anlatımında. Bir buseye şehir değiştiren, karşımda yıllanmış edasıyla vazgeçmek yok diyen, tanımadan esprilerine güldüğüm sen, haylaz, güzel çocuk. Tanışmak tanımak değil elbet, bakmak görmek değil, bilmek yetmiyor yapmaya, ellerim uzanmıyor buralardan sana. O gün yan yana oturduğumuz koltuktaki gibi benimki de yanındaki yüreklerden biri.
Sözlerin, bakışların dolaşıyor yeryüzünde, gökyüzünde. Saklı kuytu köşelere değin geziyor kokun. Sesin duvarlarına çarpıyor binaların. Arzuların, hasretlerin kucaklıyor yeşilleri, ağaçları. Senden aklımda kalan sen, bir kuyunun dibindeki Yusuf değil, Sakadır susuz kuyudan Yusuf'u kurtaran.
Ben de onun sayesinde çok aydınlandım. 16 yaşına buraya geldiğimde ben de onun büyüdüğünü hiç görmedim. Bu 19 ayın içindekini ben de onunla büyüdüm. Ben de onunla aydınlandım. Sizin için hepinize teşekkür ederim. İyi günde, kötü günde bizim yanımızda durdunuz.
Yitirdiğimiz bir yoldaşımızın ardından konuşmak, onu anlatmaya çalışmak, onu ifade etmeye çalışmak çok kolay değil. Ama sadece bütün Haziran'ın neredeyse söz alan herkesin altını çizdiği bir şeyi unutmaması gerektiğini diliyorum. O da Yusuf'un güler yüzü. Zorluklar karşısında direnci, azmi, mücadele kararlılığı ve benden önce Yasin bir şeye aslında dikkat çekti. İnadı. Onu Urfa'nın Birecik ilçesinin Mezra köyünden Emek Kenti Kocaeli'ne getiren şeyin kendisi de aslına bakarsanız o inadı, itirazı, itaat etmemesi. Onu partisiyle buluşturan da, sınıflar mücadelesinin bir parçası haline getiren şey de aslına bakarsanız onun bütün bu özellikleriyle birleşiyor. Biz onun çeşitli anlarından oluşan bir sinevizyonla burada anmaya çalıştık. O sinevizyon sadece Yusuf'un fiziksel gelişimini anlatmıyordu. O sinevizyonun her bir karesi dikkat edenler için aslında onun örgütsel gelişimini de anlatıyordu. Yani o 16'lı yaşlarda sadece bir eylemin katılımcısı olmaktan artık 20'li yaşlarında ne yaptığını bilen, partisiyle, onun programıyla bütünleşmiş, görev almış ve bu göreve uygun olarak da yaşadığı mahallede, her bir işçi durağında, görevli olduğu fabrikada bu sefer sınıfı örgütlemek üzere giden bir genç olarak gördü. Emek genci olarak çıktığı serüvende artık o Emek Partili bir gençti. Sınıfsız, sömürüsüz bir dünya mücadelesinin de Körfez'deki neferlerinden bir tanesiydi.
Çeşitli kareler vardı. Birkaç böyle hatırlatma yapmak istiyorum aslında o karelere dair. Örneğin nerede gördük biz Yusuf'u? İşçi sınıfının Uluslararası Birlik Mücadele Dayanışma Günü 1 Mayıs'ın örgütlenmesinde gençlik örgütüyle birlikte gençlerin taleplerini ifade ederken gördük. Nerede gördük biz Yusuf'u? Tıpkı onun gibi yitirdiğimiz, kışlada şüpheli bir ölümle yitirdiğimiz, bize intihar ettiği söylenen, tıpkı onun gibi bir Kürt genci olan Darıca ilçe yöneticimiz Mazlum Aksu'nun katline karşı verilen mücadelede pankartı en önde taşırken gördük. Çünkü o aynı zamanda Kürt halkının ulusal hak eşitliği, Kürt sorununun demokratik halkçı çözümü için de bu mücadelenin en öncü kadrolarından bir tanesi olmaya adaydı. Peki yine nerede gördük biz onu? Filistin'de dayanışma eyleminde gördük. Filistin halkı yalnız değildir pankartını taşıyordu. Yine nerede gördük? İşçi sınıfının örgütlenmesinde en önemli araçlarından biri olan günlük işçi basınının emekçi mahallelerde emekçi halka ulaştırılmasında, bir fabrikanın önünde işçiyle yan yana getirilmesinde, yani işçi basınını yığınlara ulaştırmak için o pratik faaliyetin içerisinde gördük. Yine nerede gördük biz onu? Kartonsan işçilerinin 161 gün süren grevlerinde, o grevlerle dayanışmayı büyütmek üzere sadece fabrikanın önüne bir kare var orada, sadece fabrikanın önüne yapılan dayanışma ziyaretinden söz etmiyoruz. Benden önce konuşan yoldaşlarımız da anlattı. Çeşitli başka fabrikalara giderek Kartonsan işçilerinin greviyle dayanışmayı örgütlerken gördük. Kartonsan fabrikasının olduğu organize sanayi bölgesinde cuma çıkışında işçilere yine dayanışma çağrıları yaparken gördük. Ve hastalığını öğrendikten sonraki süreç zor bir süreçti ve pratik çalışmaya dahil olamadığı doğrudur. Ama örgüt çalışmasına bakın son ana kadar dahil olan bir genç yoldaşımızdan söz ediyoruz. Tıpkı Şeref Aydın gibi. Tıpkı Metin İlgün gibi. Şöyle, mesela Kartonsan grevine fiziki olarak gelememiş olabilir.
Tedavi süreci başladıktan sonra. Kartonsan bildirilerini bir mahallede dağıtamamış olabilir. Bir fabrikanın önünde dağıtamamış olabilir. Ama o 161 gün boyunca o grevi yakından takip etti. Hep döndü dedi ki şöyle bir haber mi yapsak? Şöyle bir bildiri mi dağıtsak? Sosyal medya görselini de ben mi hazırlasam? Şöyle bir videoyu ben mi çeksem, ben mi hazırlasam? Emin olun bunları yaptı. O yüzden de örneğin o grev sürerken Kartonsan işçisi arkadaşlarımız tam da bunu bildikleri için Yusuf'a hasta yatağında moral verebilmek üzere bir video çektiler. Yine burada metal işçisi arkadaşlarımız var. Bundan 2 sene önceydi. Metal toplu iş sözleşmeleri sürecinden hemen önce metal işçileri özellikle de ilimizde faaliyet sürdüren bir otomotiv fabrikasında egzam eylemlerine başladılar. Fabrikanın her yerini, gördükleri her boşluğu egzam yazılarıyla donatıyorlar. Onların da kendi mücadele araçları var. Yusuf onu takip ediyordu hasta yatağında. Ve şunu yapmaya çalışıyordu. Ne yapsak da biz işçilerin mücadelesini daha görünür kılsak? Hangi örgüt biçimleriyle, hangi mücadele araçlarıyla, hangi yöntemlerle biz bunu yaygınlaştırabiliriz? O hasta yatağında metal işçilerine çeşitli görseller, çeşitli videolar hazırlama görevini biçti kendine. Tam da o nedenle örneğin biz onu Antep'e götürdüğümüzde Antep'te aman ha moral olsun diyerek kendi fabrikasında tezgah başında işçi arkadaşlar ona moral videoları gönderdi. Bakın bütün bunları tartışırken Yusuf en son kendini ideolojik olarak zayıflığıyla tartışıp ideolojik olarak da donanmaya, teoriyi okumaya, tartışmaya yönelmiş bir genç yoldaşımız. Yani işçilerin günlük iktisadi talepleriyle verdikleri mücadelenin aslında onların sınıfsız, sömürüsüz bir dünya mücadelesiyle, sosyalizm mücadelesiyle nasıl birleştirilmesi gerektiğini de bu süreç içerisinde öğrenen, sadece o günlük iktisadi talepleri için değil, aynı zamanda da sosyalizm mücadelesinin bir parçası olabilmesi için de onunla çeşitli okumalar yapan, birlikte anlamaya, birlikte kavramaya çalışan genç bir yoldaşımızdı. Bugün de örneğin memleketteki ekonomik gidişat, işçi sınıfı ve emekçilere dönük saldırılar, ki bu saldırıların cisimleşmiş hali olan Erdoğan Şimşek programı, OVP 12. Kalkınma Planı, bugün Evrensel'i okuyanlar görmüştür Bülent Falakoğlu'nun yazısını. Patron örgütlerinin aymazca Çalışma Bakanlığı'ndan işçi haklarını 19. yüzyıl koşullarına götürmek üzere neyi talep ettiğini, artık çok daha güvencesiz, çok daha esnek, kullanan işçiye dönüştürmek istiyor bu iktidar ve onun Hazine Bakanı, onun Çalışma Bakanı ve de tabii ki bütün sermaye örgütleri. Dolayısıyla da Yusuf'un mirasına sahip çıkmak demek bizler için aynı zamanda da bugün bütün bunlar ne anlama geliyoru tıpkı onun yaptığı gibi bildirimizle, duvar gazetemizle, günlük işçi basınıyla işçi sınıf ve emekçilerle buluşturmak ve aynı zamanda da onların kendi mücadele örgütlerini yaratabilmesi için bu mücadelenin bir parçası olabilmek. Bunun için çabalamak. Geride bıraktığımız bir yıl aslında bu ülkede farklı iş kollarında işçilerin mücadele içerisinde olduğu bir yıldı. Şimdi bize düşen şey bu tekil, bazen tek bir fabrikayla, bazen tek bir iş koluyla sınırlı olan mücadeleyi birleşik bir mücadele haline nasıl getireceğiz? Ama sadece iktisadi talepler için de değil, aynı zamanda da demokratik talepler için de bir mücadeleyi nasıl bir arada sürdüreceğiz?